Herkese selam. Video kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca'da yemek e, türlerini göstereceğim. Neyi neyi birleştirirseniz ne olacak diye. Yani oynayanlar bunu yazsın bir yere ve e, belki ihtiyacınız olur. Ben yazmıştım. Hadi girsin, bekleyin. İlk önce ekmekte tavuğu deneyeceğim. Yapmıştım zaten ben. Dur bakalım, şuraya girelim. Ama yine sizler için baştan deneyeceğim. İlk önce ekmekle tavuğu deneyeceğim. Yuvarlak ekmeklerden. Ee, neydi? Unuttum, ekmekle tavuk. Girelim. Şurada benim hazırladığım şeyler. Burada kişiler var. İki çocuk. Yok, üç çocuk vardı. Çıktım yanlışlıkla evden.
Sen gene gideceğiz.
Evet, gene geleceğiz. Ama bayağı güzel şeyler var. Bazı şeyleri gidip marketten alacağım. Değil. Hmm, nereden çıktık? Oho, hiç de olmayacak gibi. He. Şunlar, şu ikisi var. Annem ve baba. Şu, biri anne, biri baba. Titriyorlar bir de, tik tik tik. Salonumuz küçük. Oraya giyinme odası yapmıştık. Evet, şunları aldık. Şimdi şunu neyle yapıyoruz onu söyleyeceğim. Dur bekle. Hayır. Ee, ilk önce ne deneyeceğiz? Ekmekle tavuk. Şuraya gireceğim direkt. Bekle, bunu gitmiyor. Heh, tamam. Ekmekle tavuk. Şu ekmekleri alıyorsunuz. Üstüne tavuk koydunuz mu? Size muhteşem bir hamburger oluyor. Hamburgerimizi kenara koyalım. Şimdi diğer hilelerimize geçelim. Neydi? Ekmekle ekmekle sosis. Durun. Ekmekle sosisi o kadar göstermiyorum çünkü şu oluyor. Yiyelim. Ekmekle sosis şunlar oluyor. Bunu o kadar göstermeme gerek yok. Aa, bir de şunu da göstereceğim. Şu tabakta koyduklarıma da. İlk önce şunları buzdolabına koyayım. Bozulmazlar değil. Tamam, şimdi de onu göstereceğim. Ee, şu ekmeği alıyorsunuz. Üstüne bunu koyuyorsunuz. Ve bam, bu oluyor. Bir sürü güzel şey var. Ben yapmıştım zaten. Neyim?
Aa, bir de uzun ekmekte sarı peynirdi. Uzun ekmek. Ekmeğin adını o kadar bilmiyorum. Bam. Aa, bu değildi. Bu neydi? Hangi ekmekteydi? Buylaydı galiba. Peynir. Buyla mıydı? Ben karıştırdım. Hayır, buyla değildi. Neydi ya? Dur bekle. Aa, bir de dürümlerle balık da oluyor. Bir de e, yuvarlak ekmekle sarı peynir. Ha. Yuvarlak ekmek ve sarı peynir. E deniyorum olmuyor. Ha. Oldu sonunda. E işte bu da bir hamburger. Ama bu salatalık hamburgeri. Ekmekle sosu söylemiştim zaten. Marulla beyaz peynir. Beyaz peynir olmadığı için veya e, ah şu oluyor arkadaşlar. Şu. Şu gösterdiğim şey oluyor. Dur bakalım. Sonradan da burada başka şeyler daha var. Bu nasıl oluyordu ya bu?
Ne bileyim.
Bu şu ekmekte oluyordu, bekle. Şu uzun ekmeği alıyorsunuz. Uzun ekmek. Bir de nerede şu neydi neydi? Uzun ekmekte ha. Şu etti. Bakın böyle oluyor. Yani böyle güzel bir şey oluyor. Tamam, e, bunları deneyebilirsiniz. Bir de sizde çörekler falan nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk önce şunlara buzdolabına koyacağım. Abur cuburlar. Kapanmıyor. Kapanmıyor Allah Allah. Ben sana abi. Tamam. Şimdi e, ha çöreği göstereceğim. Nerede çöreklerin şeyi? Bunu alıyorsunuz. Bir kutuda yumurta alıyorsunuz. Olmazsa olmaz. Bunu böyle yaparak bakın mükemmel çörekler yapıyor. Evet, böyle çöreklerimiz de böyle yapılıyor. Ben bunlardan çok yapıyorum. Ama çok güzeller. Güzelliklerine dayanamadım. İki tane daha yapacağım. Yan yana şöyle koyalım. Birer yumurta koyun üstüne ve hemen üç tane oluyor. Ama burada dört beş beş kişiyiz biz olduğumuz için. iki üç aldım. iki tane daha yapacağım. Nerede ne alıyordum ya ben? Aa, yumurta almadım, yumurta. Hadi yapalım. Piyu, ne oluyor ya? Bunu da alalım. Hadi ol. Allah Allah. Aa, yerde oluyordu değil mi? Çok karıştırdım.